İyi günler, ben Niyazi Dumlu, namı diğer Lokmacı Baba. Evet, on üç Aralık iki bin yirmi dört günlerden Cuma, hayırlı cumalar diliyoruz efendim. Evet, an itibarıyla Bakırköy'e bağlı Florya Şenliköy Camii'nin önündeyiz bugün efendim. Evet, bugünkü hayratımız bu caminin önünde, bu cami cemaatine lokma hayrında bulunacağız efendim. Evet. Tekrar hayırlı cumalar diliyoruz efendim. Hava hafif, çok hafif yağışlı ve tabii serin. Yavaş yavaş kış geliyor efendim. Montumuzu sıkı giyindik. Evet efendim. Aracımız tam cami çıkışında efendim. Evet. Yerler çok kaygan. Şöyle araba. <laughs> Remzi abi kayıyorum. Çok felaket. Evet. Bugünkü hayrat için bizi Zeynep hanımefendi, hanımefendi görevlendirdi. Kimin için? Merhume Jale Savaser hanımefendi ve merhum Celal Savaser beyefendi için lokma hayrında bulunacağız efendim. Evet. Ruhlarına Fatiha diyoruz. Led yazıyı bir de şöyle
Şeyi çıkan yere koydular.
siz izleyenler için okutacağız efendim.
Çeviriyor.
Tekrar baştan alalım. Yazı geçiyor efendim. Ruhlarına Fatiha diyoruz. Evet. Merhume Jale Savaser hanımefendi, merhum Celal Savaser beyefendi için lokma hayrın hayratı, ruhlarına Fatiha diyoruz efendim. Evet. Namaz öncesi ve sonrası tüm cemaati dualarıyla birlikte lokma yemeye bekliyoruz efendim. Hamuru tuttuk, hazırlığımızı bittik. Evet. on iki otuz gibi inşallah başlarız efendim dağıtıma. Tabii ki Zeynep Hanım da teşrif edecek. Onun talimatlarıyla başlayacağız. Evet. Zeynep Hanımefendi bizi vesile kıldı. Şöyle camiyi de bir alalım efendim. Evet, güzel şirin bir cami. Devamlı geliyoruz burada.
Bir de yalan söylüyor ya. Yalan değil abi.
Evet. Lokma ayrında buluşmak üzere efendim. Şimdilik hoşça kalın.